Dünya'nın iç çekirdeği, yaklaşık 5000 kilometre derinlikte bulunan ve neredeyse saf demirden oluşan katı bir küredir. Bu çekirdek, bağımsız olarak dönebilir. Araştırmalar, iç çekirdeğin dönüş hızının ve yönünün zaman içinde değiştiğini göstermektedir. Özellikle 2009 yılında dönüş yavaşladı ve yön değiştirdi. İç çekirdeğin dönüşündeki değişiklikler, Dünya'nın manyetik alanı ve gün uzunluğu üzerinde etkiler yaratabilir. Dünya'nın iç yapısının dinamik doğasıyla ilgili bu yön değişikliğinin neden olduğu konusunda kesin bir açıklama yok, ancak birkaç teori öne çıkıyor. Yüksek basınç ve sıcaklık koşulları, çekirdeğin dönüş hızında ve yönünde değişikliklere neden olabilir. Dünya'nın manyetik alanı, çekirdeğin hareketleriyle doğrudan ilişkilidir. Bu, iç çekirdeğin dönüş yönünü değiştirebilir. Siz değerli seyircilerimizin, bilimsel keşiflere olan ilginiz ve desteğinizle bizim için büyük önem taşıyorsunuz. Dünya'nın derinliklerindeki bu tür değişimleri bilgiye olan ortak tutkumuzu pekiştiriyor. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.